Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Altılı Koalisyon'da yeni kriz, Deva Sözcüsü'nden Mansur Yavaş'a yanıt. Değerli izleyenler, Altılı Koalisyon'daki Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti oy oranlarının az olmasına rağmen Cumhurbaşkanı yardımcılığı alma hayali kurarken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan dikkat çeken bir çıkış geldi. Mansur Yavaş, İYİ Parti'nin masadan ayrılmasının ardından kendisi ve İmamoğlu için gelen Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı önerisine değinerek, birkaç gün vaktimiz olsaydı şunu önerecektik, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak beni ve Ekrem Başkanı ilan edin, Sayın Genel Başkanlarımız milletvekili olsun ve partilerin başında olsunlar diyecektik. Kendi grupların başında olmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum, bu benim fikrim. Bunu Sayın Genel Başkanlarla konuşacağım ama takdir masanın, dedi. Mansur Yavaş'ın yeni kriz olarak yorumlanan açıklamalarına yanıt Deva Partisi'nden geldi. Deva Partisi Sözcüsü İdris Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın, altı liderin milletvekili olması yönündeki teklifi ile ilgili, Cumhurbaşkanı yardımcılığı altı liderin imzasıyla mutabakata bağlandı, herkesin mutabakata uygun hareket etmesi gerekir. Sayın Yavaş'ın bir önerisi varsa Sayın Kılıçdaroğlu üzerinden elbette ki masaya getirebilir dedi.